Alım gücü var, var hemşerim. Yok diye bir şey yok. Evet, çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
İnşaatta çalışıyorum.
Kaç para alıyorsun?
200 lira bir yevmiye alıyorum.
206 lira değil mi?
Evet, Geçiniyorum.
Geçinebiliyor musun? Vallahi yalan konuşuyorsun.
Vallahi yalan konuşmuyorum.
Billahi yalan konuşuyorsun.
Hayır. Boş verin siz.
Billahi yalan konuşuyorsun.
Hadi, boş verin.
Dürüst olun, dürüst. Milleti kandırmayın. Hani hani ver 1 lira.
Bırak, kolumu
Ver Ver 500 lira.
Ver 1 lira.
Al. Lan biz vatan haini miyiz? Tamam konuşma.
O zaman konuşmayacaksın.
Konuşma, konuşmayacaksın o zaman. Al 500 lira ver lan.
Allah için konuş.
Yeni işten çıktım, eve gidiyorum.
Özel mi çekiyoruz?
Niye peşine gidiyorsun?
Böyle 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 yan yan.
yok mu?
Var, orada da konuştular.
Yok,
Biz kim konuşuyorsa ona mikrofon uzatıyoruz beyefendi.
Konuşur.
Bak her taraf dilenci. Her taraf. Her taraf dilenci ya. Her taraf dilenci.
Abi dilenci en az.
Dilenci olmuş.
Dilenciler lise mezunu olmak zorundaymış.
Ya parası olan yaşıyor. Parası olmayan öl, öl, öl. Bak herkese bak. Şuradaki herkes bak benim cebimde kaç lira var.
Abi gel. Ben 5 aydır işsizim.
5 lira. Ah buyur. Bu 5 aydır işsiz.
Aa bende iyi para var.
Ha, sen iyi, sen iyi. Benden zenginsin.
Ama abi Samsunluyum, buraya geldim ben bu kadar param var. Başka vallahi param 3 tane çocuğum var. Al.
Ayıp denen bir şey var ya, lanet olsun.
Gerisi yok abi daha.
Bak açlık sofuluğu bozdurur. Yakında bak millet, yani şimdi bayan var konuşamıyorum.
Abi sen biraz...
Erkeği bilmem ne yapar, kadını bilmem ne yapar.
Abi yok, iş yok abi.
Az kaldı, az kaldı.
Kim yapıyordu?
Siz yapıyorsunuz gevezelik. Bak, bak şöyle bir bak, şu çarşıya pazara bir bak. Yok yok diyorsunuz, pahalı diyorsunuz. Alım gücü var, var hemşerim. Yok diye bir şey yok.
Var canım, var tabii, cebinde çok. Çok.
Var.
Ne iş yapıyorsun?
Var abla, inşaatçıyız. Çalışıyorum.
Anne niye geziyorsun burada?
çalışıyorum. Çalışıyorum. Çalışıyorum ben.
Niye
Yeni işten çıktım, eve gidiyorum.
Özel mi çekiyoruz?
Niye peşine gidiyorsun?
Böyle böyle Böyle
Konuşuyorlar.
yok mu?
Böyle yan yan.
Var, orada da konuştular.
Yok,
Biz kim konuşuyorsa ona mikrofon uzatıyoruz beyefendi. Kim konuşursa ona mikrofon uzatıyoruz.
Peşine gitmiş bir adamı 100 kişi dinliyor.
Ablacığım yokluk denen bir şey yoktur. Her şey var. Her şey var. Şu millete bir bakın, kimsenin eli boş mu? Kim hiçbir tane iş yapamayan dükkan görebiliyor musunuz? Ha, pahalılık var mı? Var.
Müteahhitim diyorsun, al konuşturma beni.
Müteahhit değilim ben, inşaatçıyım ya. Ben ameleyim, amele.
Amele, Çalışıyorsun?
çalışıyorum. İnşaatta çalışıyorum.
Kaç para alıyorsun?
200 lira bir yevmiye alıyorum.
206 lira değil mi?
Evet, Geçiniyorum.
Geçinebiliyor musun? Vallahi yalan konuşuyorsun.
Vallahi yalan konuşuyorsun.
Billahi yalan konuşuyorsun.
Hayır. Boş verin siz.
Billahi yalan konuşuyorsun.
Hadi, Boş verin.
Lan senin
Dürüst olun, dürüst. Milleti kandırmayın.
Demagoji yapmayın. Onlara ben
Dürüst ol, dürüst. Adam olun biraz, adam, adam.
Ben adamım.
Adamsın.
Ben adamım.
Gel.
200 lirayla.
Geçiniyorum.
Gel gel.
Geçiniyorum.
Gel, benim faturam 800 milyon doğalgaz faturam gelmiş. Gel geçmiş öde.
8 bin liralık telefon.
800 bin lira.
8 bin liralık telefonu gösteriyorsun.
Hani? Hani? Hani?
Bırak, Kolumu
Hani? Ver 1 lira.
500 lira sana vereceğim lan.
Ver 1 lira.
Ver 500 lira. Al.
500 lira ver al.
Niye vereyim ya, Allah Allah.
O zaman konuşma.
O zaman konuşmayacaksın.
Konuşma, konuşmayacaksın o zaman. Al 500 lira ver lan. Hadi bakalım.
Konuş ama Allah için konuş. Allah için konuş.
6000 lirayla geçiniyor.
Konuşma.
Lan o zaman konuşma.
Adamı sevmeyebilirsiniz.
Ne alakası var sevmeyle la?
Kişiyi sevmeyebilirsiniz ama vatanı sevmek zorundasınız.
Ne alakası var? Lan biz vatan haini miyiz?
Ben sana vatan haini demedim ki.
O zaman vatana ne alakası var vatanın?
200 lira geçiniyor değil mi?
Peki ne
Geçinemiyorsan sen sorun.